Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda hamsi kızartması var. Hamsiyi nasıl kokusuz kızarttım? İki şekilde anlattım. Bunları hep beraber öğrenmeye başlayalım. Önce hamsimizi temizleyerek işe başlıyorum. Hamsiyi temizlemek oldukça kolay arkadaşlar. Eğer siz temizlemeye uğraşmak istemezseniz hamsi balığını satın aldığınız balıkçıya temizlettirebilirsiniz. Eve geldiğinizde de tekrar birkaç defa sudan geçirdiğinizde tertemiz mis gibi balıklarınız kızartılmaya artık hazırdır. Evde temizleyecek olanlar ise ekranda gördüğünüz gibi önce baş kısmını koparıyorum, sonra parmağımla iç kısmını temizliyorum ve suyun içerisinde de yıkayıp tekrar geniş bir kabın içerisinde ayrı bir suyun içerisine alıyorum ve o suyu birkaç kez değiştirerek süzgeçten geçiriyorum ve iki defa yaklaşık bu şekilde yıkıyorum. Artık tertemiz balıklarımız kızartılmaya hazır duruma geldiler. Gördüğünüz gibi içleri pırıl pırıl tertemiz oldu. Bu şekilde hamsimizi temizleyelim ve hazırlayalım. Şimdi yapacağımız ilk işlem hamsimizi tuzlamak olacak ve üzerine mısır unu gezdiriyorum. Mısır ununu kolaylıkla marketlerde bulabilirsiniz. Ve her tarafına gelecek şekilde de silkeleyerek dağıtıyorum. Balıklarımızı bu şekilde mısır ununa buladım iyice. Ve hamsimiz artık kızartılmaya hazır demiştim. Şimdi ilk önce hamsimizi fırın tepsimize, yani bir borcam kullanıyorum bunun için. Önce borcamın tabanını biraz ıslattım ve içerisine fırın kağıdı yerleştirdim. Mısır ununa buladığım, tuzladığım hamsilerimizi gördüğünüz gibi tepsimizin içerisine dizmeye başlıyorum. Hamsilerimizin kuyruk kısımları iç kısımda kalacak şekilde yuvarlak borcamımızın içerisine bu şekilde dizip yerleştiriyorum. İlk sıramızı tamamladık.
Ve şimdi ikinci sırayı da ortadaki boşluk kısmını kapatacak şekilde balıklarımızı dizmeye devam ediyorum. Hamsilerimizi bu şekilde dizdikten sonra ben hiç yağ dökmedim. Çünkü hamsi zaten yağlı bir balık olduğu için kendi yağında çok güzel bir şekilde kızarıp pişecek. Dileyen biraz yağ gezdirebilir. Hamsimizin üzerine ayrıca kapak olması için ayrı bir fırın kağıdı daha örttük ve kenarlarında gördüğünüz gibi kıvırarak kapatıyoruz. Ve bu şekilde artık fırına gitmeye hazır. 200 derecelik fırına götürüyorum ve şimdi tavada hazırlamaya geçiyorum. Eğer diyelim hamsi yapacağınız zaman elektrikleriniz olmayabilir, fırın kullanmak istemeyebilirsiniz. Tavada da aynı yöntemle kızartma işlemini yaptığınızda sonuç muhteşem oluyor. Gördüğünüz gibi hamsileri tavamıza diziyoruz ve gene kapatıyoruz fırın kağıdımızı ve kenarlarını iyice kapatıyoruz. Tavamızda da artık hazır. Şimdi ocağımızın üzerine götürelim. Ocağımızı açıyoruz ve kısık ayar yapıyoruz. Tavamızı ocağımıza aldık. Üzerine de bir kapak kapattık. Hem fırınımızda hem de ocağımızda hamsimiz kızarmaya başladı. Hamsilerimiz kızarırken biz de yanına hazırlayacağımız salatamızı ve turşularımızı çıkarmaya gidelim. Salatamız için önce ben soğan salatası yapmayı düşündüm ve hemen soğanlarımın kabuklarını çıkartıyorum ve hazırlığıma başlıyorum. Dilerseniz farklı salatalar da yapabilirsiniz. Evet, soğanlarımızı ince ince dilimleyerek salatamızın yapımına başlıyorum. İncecik kıydığım soğan dilimlerini elimle ayırarak salata kabımızın, kasemizin içerisine alıyorum. Bütün soğanlarımızı aynı şekilde incecik dilimliyorum ve hepsini gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Kırmızı soğan da aslında çok güzel yakışıyor bu soğan salatasına. Şu anda ben kırmızı soğan yerine normal tatlı soğan kullandım. Çok da acısı yok soğanımızın. Gayet de lezzetli oldu. Şimdi soğanımızın üzerine tuzumuzu gezdiriyorum. Biraz karabiber, biraz kırmızı pul biber gezdiriyorum. Ve biraz da sumak serpiyorum. Ve elimle her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Şimdi beş parmağını da elini de salatanın içerisine daldırdın demeyin. Anne eli lezzeti salatamıza geçmeli, öyle değil mi? Evet, içerisine biraz da maydanoz doğruyorum. Tabii bu sizin tercihinize kalmış. Maydanoz sevmeyenler katmayabilir. Sade şekilde de çok lezzetli olacaktır salatamız. Biraz da zeytinyağı ve limon sıktıktan sonra salatamız artık servis için hazır. Ve tavamıza bakıyorum şimdi. Evet, ters yüz ediyorum. Diğer tarafını da biraz kızartacağım. Artık hamsilerimizin de kızarma işlemi bitmiş olacak. Evet, ocağımızın altını da kapattım. Şimdi tabağımıza alıyorum ve masamıza gidelim. Tavada kızarttığımız hamsimiz artık hazır. Açıyorum ve kolaylıkla kağıttan çıkartıyorum. Şimdi fırından diğer hamsimizi çıkartmaya gidiyorum. Onu da aldım. O da çok güzel bir şekilde kızarmış ve servis için artık hazır. Şahane bir lezzet hazırladık ve inanın mutfağımda hiçbir koku yok. Dışarıdan gelenler de çok hafif hamsi kokusunu masaya açtığım için duyuyorlar. Yoksa eğer hiç açmadan bıraksaydım kimse anlamayacaktı. Sizler de deneyin ve bu söylediklerimi doğruluğunu sizler de görün.
Hiçbir şekilde hamsi kokusu olmadan evinizde istediğiniz saatte hamsi kızartması yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum ve afiyetler olsun. Hamsimizi de kağıttan gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Yanına hazırladığımız soğan salatası, yağlı biber turşum vardı ve hem tavada hem fırında kızarttığım hamsilerim salatası ve turşusuyla beraber artık servis için hazır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Bildirim zilini açarsanız ilk önce sizler haberdar olursunuz. Sizin için hazırladığım bu videoları da izlemeden kanalımdan ayrılmayın lütfen. Hoşça kalın.